Bugün sizlerle beraber arkadaşlar beraber bir Brawl Stars videosu çekeceğiz. Bugün kupa, kupa kasma videosu çekeceğiz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar çok uzatmadan videomuza başlayalım. Başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar, evet arkadaşlar, eğlence ve, ve şunu demeyi unuttum arkadaşlar. Like ve abone, like ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar hazır verdik ve başlıyoruz arkadaşlar oyuna. Şimdi arkadaşlar oyunumuza başlıyoruz. Arkadaşlar inşallah kolay rakipler çıkar. Arkadaşım da şu an yanımda. Yanımda değil ama yani telefondan konuşuyoruz. Arkadaşlar rakipler biraz sıkıntılı çıktı ama. Arkadaşlar ya kaybettik arkadaşlar. Neyse arkadaşlar durun. Şimdi daha iyi bir karakter seçeceğiz. Evet arkadaşlar şimdi karakterlerimizi seçip gelelim arkadaşlar o zaman. Ben bir videoyu durduracağım. Karakter seçip geleceğiz. İki. Evet arkadaşlar bir karakterlerimizi seçtik. Şimdi geri başlıyoruz. Arkadaşım da Crow'la oynamak istedi. O zaman hazır verelim arkadaşlar. Arkadaşlar bir de bizim kulübe katılmak isterseniz size göstereceğim birazdan. Veya da linkini bırakırım, bilmiyorum. Arkadaşlar rakipler çok sıkıntılı çıktı. Arkadaşlar bu arada Ali de seçebilirdik ya. Ali de seçebilirdik belki. Of. Ah be arkadaşlar.
Ah be. Arkadaşlar bence biz knockout oyununa geçelim bence. Evet arkadaşlar, biz bir modu de- değiştirip bir geri, geri dönüyoruz. Videoyu birazcık dur- durduracağım. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, biz şimdi modumuzu seçtik. Şimdi geri başlıyoruz arkadaşlar oyunumuza. Evet arkadaşlar, şimdi çok, çok iyi oynayacağız arkadaşlar. Öyle düşünüyoruz. Havalı karakterler, kostümler seçtik. Bence yeneriz diye düşünüyorum ama inşallah yeneriz. Ah be. Ama arkadaşlar adamlar kolay zaten. Yeneriz bence. Adamlar kolay çünkü. Evet arkadaşlar, birinci golümüzü attık. İkinci golü de attık arkadaşlar. Biraz hızlı bir maç oluyor. Ah be. Evet arkadaşlar. Kazandık bu maçı da. Evet arkadaşlar, maçı da kazandık. Videoyu durdurdum. Şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar yani bence iyi oynadık. Kazandık bu maçı. Arkadaşlar. Bakalım ne çıkacak arkadaşlar. Ender çıktı. Şimdi arkadaşlar ben bir videoyu durduruyorum. Bir karakterlerin şeylerini falan bir seçelim biz. Ayarlayalım. Arkadaşlarla beraber sonra videoya devam edelim. E, başladık. Evet arkadaşlar, biz şimdi eşyalarımızı falan ayarladık. Şimdi geri başlıyoruz. Bir önceki maç kazanmıştık. Bu maçta kazanacağımızı düşünüyoruz. Bakıyoruz arkadaşlar. Adamlar kolay bence ama birisinin tüm karakterleri var. Biraz zorlayacak ama yine de kazanmaya çalışacağız. Arkadaşlar biraz sıkıntılı bir maç. Arkadaşlar top çok sekiyor. Yakalayamıyoruz şu an topu. Ah be. Oo arkadaşlar. Arkadaşım çok güzel bir gol attı. Şimdi devam ediyoruz. Ee, ah be. Hayır. Tam yakaladık.
Abi adamlar çok iyi ya. Biz öldürüyoruz, adamlar geri şey yapıyor. Arkadaşlar şimdi final turu, bakalım kim kazanacak. İnşallah biz kazanırız ama kazanamayacağız gibi geliyor. Arkadaşlar ama yine de iyi oynadık bence. Arkadaşlar biz bir videoyu durduralım. Sonra devam edeceğiz arkadaşlar geri. Evet arkadaşlar şimdi videoya devam ediyoruz. Videoya yeni bir arkadaşımız daha katıldı. Şimdi herkes hazır versin arkadaşlar. Arkadaşlar ben şu şey yapayım isterseniz şöyle. Devam edelim arkadaşlar. Arkadaşlar adamlar çok sıkıntı geliyor ama kazanmaya çalışacağız. Evet arkadaşlar şu an biraz kötü diyor ama arkadaşlar arkadaşımla şuradan konuştum görebiliyorsunuz e yazılı. Evet arkadaşlar şu anda iyi gidiyor gibi ama evet arkadaşlar ya. Arkadaşlar bu, bu tür videoyu dur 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 devam ettirmeyeceğim, devam ettireceğim diyor. Herhalde arkadaşlar bir kaç dakika sonra videoyu şey yaparız herhalde. Arkadaşlar ben karakter değiştireceğim arkadaşlar.
Arkadaşlar şöyle yapayım ben. Arkadaşlar e,
Tamam.
arkadaşlar ben Spike seçeceğim. Arkadaşlar arkadaşım çevrim dışı oldu. Ben bir videoyu durdurayım arkadaşlar, bir şey yapalım.